Asrın ruhsuzluğunda ruhlar taş kesilmişti. Gündüzler karalardı gecenin siyahını. Mazlumlara sağırlar, körler baş kesilmişti. Kahkahalar boğardı mağdurların ahını. Ufuklar açılmazdı, ufuklar karanlıktı. Tezatlar kudurmuştu, vahşet kahramanlıktı. Baş diye tanıyorken cemiyet ayağını, cehennemler kaynardı mazlumların yarasında. Kaç kanser kemirirdi beşerin dimağını, yaşarken maddiyatın, cehlin maverasında, sesin biri kahkaha, geri kalan enindi. İşte bu hengamede sahraya bir nur indi. Susmuştu iniltiler, ne olmuştu, bu kimdi? Bu bizi öksüzlükten kurtaracak yetimdi. Evet o ki beşerin kucaklamış ruhunu, çıkarmıştı yeisten, maddenin mahbesinden. Yok etmişti ruhsuzlar, kalpsizler güruhunu, kurtarmıştı beşeri zulmün en kahpesinden. Muhammed bir beşerdi, mahluka peygamberdi, o hakkı çok severdi, hak için seferberdi.